Üzgünüm, annen yemek için aşağı gelemiyor.
Ah, biliyorum, kör olasıca siyatik. Bir doktora gitmesi lazım.
Çocuklar da gelmeyi çok istiyordu ama Twitch'te oyun oynayan yabancıları izliyorlar şu anda.
Lois, bana bir iyilik yapıp yemek getirir misin?
Peter, bir şişe şarap açacağım. Sen de anneme yemek hazırlayıp götürür müsün?
Tamam olur. İki tane şişe açsana.
Ee, neden? Bir tane de sen mi getirdin?
Hayır getirmedim ama sen her zaman yani şey genelde şey keyfine bak dersin.
Bir şişe rahat rahat yeter.
Merhaba Babs. Keyfini yerine getirecek bir şey getirdim sana.
Yukarıda sanki su aygırı tepiniyor.
Ah, annem için öyle üzülüyorum ki.
Sen anneni merak etme. Yukarıda magazin programlarıyla keyfine bakıyor.
<laughs> Evet, doğru. Bekle, magazin programları mı? Saat kaç oldu?
yedi otuzda geliyor. Neden?
Aman tanrım, aman tanrım. Aa! Peter, hayır! Peter! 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 Oh, Peter!
Ah, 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 ah.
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 İşte böyle. Hepsini çıkar.
Merhaba millet.
Peter, hayır. Hayır, hayır, hayır.